Büyükşehir Belediyesi İSU Genel Müdürlüğü Körfez ilçesine bağlı 5 mahallenin altyapısına yönelik baştan sona yenileme çalışmaları yapıyor.
Körfez'de toplam 77 kilometre uzunluğunda altyapının yapılacağı yenileme çalışmaları 5 mahallede yoğun bir şekilde devam ediyor. Körfez Belediyesi ile yapılan protokol kapsamında altyapısı tamamlanan bölgelerin üst yapı asfaltlama çalışmaları da yapılıyor. İSU Genel Müdürlüğü Körfez'de toplamda 5 mahallede yapılacak olan çalışmalarda 38 kilometre uzunluğunda içme suyu, 31 kilometre uzunluğunda kanalizasyon ve 8 kilometre uzunluğunda yağmur suyu hattıyla birlikte toplamda 77 kilometre uzunluğunda altyapı hattı imalatı yapılacak.
Bir sefer de gelip çekmişsiniz.